Mathieu Valbuena Atatürk Havalimanı'na geldi ve çok yoğun bir ilgi var. Taraftar ilgisi çok yoğun. Şu anda Fenerbahçe taraftarları ve basın mensuplarının ilgisi arasında kaldı. Mathieu Valbuena şu anda biz de bir röportaj almak için
Geldi yanımda şu an.
çaba sarf ediyoruz. Oldukça yoğun bir izdiham yaşanıyor. Valbuena'yı havalimanından çıkarmaya çalışıyoruz şu anda. Şu anda çok sayıda Fenerbahçe taraftarı Atatürk Havalimanı'nda ve Valbuena'yı karşılamaya çalışıyorlar. Tezahüratlarla devam ediyor. Şu anda Valbuena'nın arabaya yürüyüşü. Valbuena attığı gollerle, yaptığı asistlerle hem Marsilya'da hem de Lyon'da adından çokça söz ettirdi. Fransa milli takımının da önemli oyuncularından biri ve Fenerbahçe ile görüşmek üzere şu anda İstanbul'da Valbuena. Yavaş yavaş arabaya doğru ilerliyoruz. Oldukça büyük bir kalabalık var burada.